Herkese çok teşekkür ediyorum.
Sevgililer Günü yaklaşıyor, sıradaki haberimiz henüz hediye almayanlar veya hediye seçmekte zorlananlar için. Başkentte açılan Sevgililer Günü fuarı birbirinden farklı seçenekler sunuyor.
Aşkım alsana bunu bundan. İzle de ne olur.
Sevgililer Günü neredeyse geldi ancak halen hediye alamayanlar veya seçemeyenler için Ato Congresium'daki Sevgililer Günü fuarı geniş ve orijinal ürün yelpazesiyle çiftleri kurtaracak cinsten. Sanırım satılık değil ama sevgiliniz böyle bir hediye alsaydı ne düşünüyorsun?
Çok mutlu olurdum. Bir daha aşık olabilirdim ona kesinlikle.
Satışlar nasıl gidiyor? İlgi yoğun mu?
Gayet keyifli, evet, ilgi çok yoğun. Sevgililerin biri gidiyor, biri geliyor. Her şey çok yolunda.
En çok e, hangi ürünler satılıyor?
Genelde küre satıyoruz.
Fuarda birbirinden renkli tam üç yüz elli stand bulunuyor.
Evet, özel birini alacağım.
Kendinize mi bakıyorsunuz?
Kendime bakıyorum. Evet.
Yoksa gizliden?
Yok, hayır, sadece kendime bakıyorum.
Fuarı tek başına gezenler gibi çift olarak gelenler de vardı. Mutlu bir evlilikte kırk bir yılı deviren bu çift gibi.
Var mı Sevgililer Günü için özel bir planınız?
Yok. Evdeyiz.
Belki bir akşam yemeği.
Tabii canım, muhakkak.
Mum eşliğinde.
Evet.
Evet.
Bir şey yaparız.
Onu hazırlıyoruz evde güzelce.
Fuar on dört Şubat günü de açık olacak. Yalnızca Türkiye'den değil on bir ayrı ülkeden hediyelikler ziyaretçileri bekliyor.
üç Rus genç tam üç yüz